Merhaba sevgili arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber fiilde yapı konusunu işleyeceğiz. Sözcükte yapı konusunda bundan bahsetmiştim ama bugün biraz daha dallandırıp budaklandıracağız. Haydi sözü fazla uzatmadan kulaklarınız bende olsun. Ne diyoruz arkadaşlar? Fiillerde yapı 3 şekilde karşımıza çıkacak. Basit fiil, türemiş fiil ve birleşik fiil. Basit fiil arkadaşlar yapım eki almayacak. Bu kadar basit. Ek kök ayrımı yapıyorsun. Kökü bunun ne? Okumak. Malım eli, kip, sın, şahıs eki. Kipler ve şahıs eki neydi? Çekim ekiydi. Yapım eki almadığı için okumalısın kelimesi nedir? Basit bir fiildir. Gidiyor musun? Ya hocam kocaman kelime bu nasıl yapım eki almamış? Almamış arkadaşlar. Haydi ek kökünü yapalım. Kökü nedir? Gitmek. Yor, kip yani çekim eki. Muş, kip yani çekim eki. Sın, sin, şahıs eki yani çekim eki. 3 tane çekim eki almış ama yapım eki almadığı için basit bir fiildir. Gel sadece kök halindedir. Yapım eki almadığı için basit bir fiildir. Peki türemiş fiilde nasıl bir durum olacak? Bu sefer yapım eki alacak. Yapım eki almışsa ne olacaktır? Türemiş fiil olacaktır. Ve şu notumuz önemli arkadaşlar. Genellikle il, l, n ve t gibi çatı ekleriyle yapım eki alır fiiller. Yani kökü nedir? Sevmek. Sevmekten sevilmek. Ne yaptı? Yapım eki aldı. Yapım eki aldıysa artık nedir? Türemiş bir fiildir. Hocam çekim eki de almış. Hiç sıkıntı yok. Bir tane yapım eki alsın, 500 tane çekim eki alabilir. Bizim için önemli olan bir tane yapım eki almış mı, almamış mı? Almışsa türemiş fiildir. Kökü nedir? Okumak. Okumaktan okutmak. Ne yaptı? Yapım eki aldı. Yapıştır, türemiş fiil. Anlamaktan anlaşmak. Yapım eki aldı mı? Aldı. Yapıştır, türemiş fiil. Bu kadar basit, bu kadar net. Senin tek sıkıntın aslında birleşik fiillerde arkadaşlar. Birleşik fiiller isim artı fiil ya da fiil artı fiilden oluşmaktadır. Ve kendi arasında yardımcı eylemle kurulan birleşik fiillerimiz, anlamca kaynaşmış birleşik fiillerimiz ve kurallı birleşik fiillerimiz olmak üzere üçe ayrılıyor. Haydi detaylandıralım arkadaşlar. Büyük sıkıntılarımızdan bir tanesi birleşik kelimesiyle bitişik kelimesi aynı geliyor sana. Bu büyük bir sıkıntıdır. Birleşik kelimeyle bitişik kelimesi arasında fark vardır. Bir fiilin birleşik olabilmesi için bitişik yazılmasına gerek yoktur.
Yani arz etmek bir birleşik eylemdir, birleşik fiildir ama bitişik yazılmamıştır. Terk etmek birleşiktir ama bitişik yazılmamıştır. Küplere bindi, göz gezdirdi. Bunlar birleşik eylemdir ama bitişik yazılmamıştır. Bu ön yargından ve kalıp bilginden bir defa kurtulacaksın. Bak size burada ne yapmışım? Gülmüşüm. Bak gülücük işareti bırakmışım. Çünkü yukarıdaki örneklerin hepsi birleşik fiil örnekleridir. Bitişik yazılmamışlardır. Birleşik fiil sadece baka kaldı, düşe yazdı, gelebildi, hissetti, hapsetti, zannetti değildir arkadaşlar. Arz etmek de bir birleşiktir. Fırça attı, fırça yedi, gözden düştü. Bunlar yine bitişik yazılmamıştır ama birleşik eylemlerdir. Yardımcı eylemle kurulan birleşik fiillerimiz. Arkadaşlar yardımcı eylemlerimiz etmek, kılmak, eylemek ve olmaktır. Sizin görüşlerinizi kabul etmiyorlar. Evet, isim artı etmek. Ne oldu? Yapıştır birleşik fiil. Teşekkür ederim. İsim artı etmek. Ne oldu? Birleşik fiil. Tanıştığımıza memnun oldum. Memnun isim artı olmak eylemi ne oldu? Yardımcı eylemle oluşan birleşik fiil oldu. Bizleri mutlu kıldınız. Mutlu isim, kılmak, fiil, yardımcı eylemle oluşmuş birleşik bir fiil arkadaşlar. Bu kadar yardımcı eylemlerimiz etmek, kılmak, eylemek ve olmaktır. Ne diyoruz? Kurallı birleşik fiillerimiz. Bunlar da kendi arasında 4 adettir arkadaşlar. Yeterlilik fiili, tezlik fiili, süreklilik fiili ve yaklaşma fiili. Bunlar genellikle değil, her zaman bitişik yazılırlar. Çünkü sen bazen karıştırıyorsun. Hocam acaba düşe yazmak bitişik mi ayrı mı? Bir daha söylüyorum. Kurallı birleşik fiiller her zaman bitişik yazılırlar. Ayrı yazıldıklarında yazım yanlışına sebebiyet vermiş olursun. Peki nedir bu birleşik fiillerimiz? E bilmekle oluşan yeterlilik fiilimiz. Mezmazı da yazdım çünkü bazen gözünden kaçabiliyor. Gelemez. Hocam burada yeterlilik fiili yok diyorsun. Var. Yapın olumlu gelebilir. Ha varmış hocam. O zaman ne diyeceğiz? Yeterlilik fiilleri fiil artı e bilmek veya emez. Mez demiyorum. Emez. Tezlik fiilimiz e vermek. Süreklilik fiilimiz e durmak, e kalmak, e gelmek. Yaklaşma fiilimiz ise e yazmaktır. Haydi örneklerine bakalım. Böyle çalışırsam sınıfı geçebilirim. E bilmek. Yapıştır kuralı birleşik fiil. Kımıldayıver. Bak bitişik yazılması lazım. Sen başlaya dur.
Çıka gel, baka kaldık, düşe yazdım. Her zaman bitişik yazılırlar ve kurallı birleşik fiiller. Bir de ne diyoruz arkadaşlar? Anlamca kaynaşmış birleşik fiiller. Ya hocam bu ne demek? Ya deyim demek. Deyim, deyim. Deyim varsa birleşik fiil var demek. Hangi birleşik fiil? Anlamca kaynaşmış birleşik fiil. Son zamanlardaki tavrıyla gözden düştü. Kulak asmadı. Gözü döndü. Dut yemiş bülbüle döndü. El üstünde tuttu. Bunların tamamı deyimdir ve burada birleşik bir eylem vardır. Bitişik yazılırlar mı? Hayır, bitişik yazılmalarına gerek yoktur. Çünkü deyimler ayrı yazılır. Ne diyoruz arkadaşlar? Çekimli fiil. Bir diğer ismiyle fiilde zaman. Yani arkadaşlar size diyorum ki fiil artı kip varsa çekimli eylem vardır. Ve ikiye ayırıyoruz. Basit çekimli, bir de birleşik çekimli. Diğer ismi nedir? Basit zamanlı. Diğer ismi nedir? Birleşik zamanlı. Basit çekimli fiilde arkadaşlar fiil artı bir tane kip. Birleşik zamanda ise fiil artı iki kip. Bu kadar basit, bu kadar net. Buradan derhal git. Fiil mi? Evet fiil. Hocam kip yok. Ya nasıl yok? Git. Emir kipi, emir. Ha, fiil artı kip yapıştır. Basit çekimli fiil. Akşam birazdan çöker. Çökmek fiil mi? Evet fiil. Buradaki geniş zaman mı? Bir tane kip mi? Evet bir tane kip. O zaman basit zamanlı veya basit çekimli fiil diyeceğiz. Gidiyor gönlümün efendisi. Gitmek fiil, sadece şimdiki zaman almış. Bir tane kip aldığı için basit çekimli fiil olacaktır. Birleşik çekimli fiilde iki tane kip lazım bize. Bugün de bitiyordu. Bitmek fiildir. Yor birinci kip, do di ikinci kip. İki kip varsa birleşik zamanlı veya birleşik çekimli eylem var deriz. Çökecekse çöksün artık. Çökmek fiil kök, acak ecek birinci kipim, SSA ikinci kipim, yapıştır birleşik çekimli fiil. Bana inanmalıydı, malı meli gereklilik kipi hocam. D, di geçmiş zaman iki tane kip var mı? Var. O zaman yapıştırsana birleşik çekimli eylem. Bu kadar arkadaşlar, başka hiçbir esprisi yok. Hiçbir esprisi yok. Bu kadar. Ve şu altın notumu lütfen kaydedin. Bak bağırarak söylüyorum. Avazım çıktığı kadar söyleyeceğim. Çünkü söylememe rağmen yanlış yapıyorsun. Dır, dir, tır, tir eki asla birleşik zaman yaratmaz.
Ya hocam ne demek istiyorsun? Bak şu örneklere, şimdi daha net anlayacaksın. Sana küçük gelmişti, sana küçük gelmiştir. Aynı iki cümle. Fiil mi? Fiil. Miş. Birinci kip, d, di, t, ti, ikinci kip. İkisi de geçmiş zaman. Bu birleşik zamandır arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı yok ama sana küçük gelmiştir. Aynı cümle fiil mi? Fiil. Geçmiş zaman mı? Evet. Birinci kip geçmiş zaman. Buradaki dır, tır, tir hiçbir zaman birleşik zaman yaratmayacak bize. Yani sen buna ne diyeceksin? Hocam bu birleşik zaman değil, basit zamandır. Niye? Çünkü sadece bir tane kipim var. Dır, dir birleşik zaman yaratmaz diyeceğiz. Şu örneğe bakalım. Yarın Ankara'dan gelecekti. Gelmek fiil, acak ecek. Gelecek zaman kipi, buradaki d, di de nedir? Geçmiş diyor. Evet, geçmiş zaman kipidir. İki tane kipim var. Birinci kip, ikinci kip. O zaman bu nedir? Birleşik zamandır. Eyvallah, hiç sıkıntı yok hocam. Hiç sıkıntı yok. Ama şu dır, dir var ya, şuna dikkat et. Bak aynı cümle yarın Ankara'dan gelecektir. Evet, gelmek fiil, acak ecek benim birinci kipim ama dır dir nedir? Hemen şu çarpı işaretini at. De ki bu nedir? Basit zamanlıdır hocam. Basit zamanlı. Çünkü niye? Dır dir hiçbir zaman birleşik zaman yaratmaz. Bu altın bir kuraldır. Sana net getirir. Dua edersin bana. Ne diyoruz arkadaşlar? Birleşik zamanlı fiillerin 3 çekimi vardır. İşte hikaye, rivayet ve şart olmak üzere. Bunlar da arkadaşlar hikaye dediğimiz di'dir. Rivayet dediğimiz miştir. Şart dediğimiz ise s'dir. Ve bunları isimlendiriyorsunuz arkadaşlar. Bunlar birleşik zamandır. İki tane zaman yan yana gelince birleşik zaman oluşur. Sadece biz buna isim vereceğiz. Birincisini aynen söyleyeceğiz. İkincisini buna göre söyleyeceğiz. Yani gitmek fiil. Melimalı nedir? Gereklilik diyeceğiz. Tamam, bak yaz buraya. Gereklilik kipinin ikincisine artık geçmiş zaman deme. Miş nedir? Rivayettir. Gereklilik kipinin rivayeti diyeceksin. Bu kadar. Birincisini aynen söylüyorsun. İkincisini ise ne diyeceksin? Buradaki isme göre nitelendireceksin. İnanmışsa mış, geçmiş zaman mı? Evet, geçmiş zaman. Sase ne diyeceksin artık? Buradakine göre. Geçmiş zamanın şartı diyeceksin.
Kalmış diye bakalım. Kalmak fiil, mış, geçmiş zaman. Geçmiş zamanı söyledim. Geçmiş zamanın artık t neydi? T şurada değil mi? Hikaye. Geçmiş zamanın hikayesi diyeceksin. Bunun da mantığı bu arkadaşlar. Ezberlemenize gerek yok. Birincisini aynen söylüyorsunuz. İkincisini de şu yukarıdaki tabloya göre söyleyip geçiyorsunuz. Son olarak fiil kiplerinde anlam kayması, yani bir diğer ismiyle zaman kayması arkadaşlar. Bu ne demek? Bir zaman ekinin başka bir zaman ekinin yerine kullanılmasıdır. Yani şunu demek istiyorum. Birkaç gün sonra Ankara'ya gidiyorum. Birkaç gün sonra olduğu için yani sen bunu gelecekte yapacaksın. Daha 2-3 günün var. O zaman birkaç gün sonra Ankara'ya gidiyorum değil, gideceğim olması lazım. Gideceğim olması lazım. Bu ne oldu o zaman? Zaman kayması veya anlam kayması deriz. Her zaman buraya uğruyor. Her zaman yaptığı bir eylem olduğu için her zaman buraya uğrar olması lazım. Ama ne demiş? Şimdiki zaman kipiyle uğruyor demiş. Ben onun ne istediğini bilirim değil, biliyorum olması lazım. Anlam kayması dediğimiz olay budur ve şu notuma dikkat edin. Anlam kayması anlatım bozukluğuna hiçbir zaman sebebiyet vermez. Evet cancağızlarım, bugünkü motivasyon sözlerimizin arasında insanoğlunun içinde uyuyan güçler vardır. Kendisi bilse şaşırır. Çünkü bu güçlere sahip olduğu aklından bile geçmez. Bu güçleri uyandırıp eyleme geçirebilen kişinin hayatında büyük bir devrim olur. Siz de içinizdeki güçleri uyandırın arkadaşlar. Bir sonraki videoda tekrardan buradayız. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.